Merhabalar, ben Defne Balbey. Takımımız Teknoloji Işığında Engelsiz Yaşam Elçileri 2021 yılında kurulmuştur ve 4 kişiden oluşmaktadır. Amacımız görme engelli bireylere başlarına gelebilecek uyarıcılara yaklaştıklarında belirli bir mesafede 3 dilde Türkçe, İngilizce, Arapça ikaz veren, yapay zeka destekli, ultra mini kamera ile işlev kazanan, sensörlü bir başlık tasarlayarak onları kazalara karşı korumaktır.
Merhaba, ben Ela Bağlama. Bizler projemizde engelsiz bir yaşam fikrini temel alarak görme engellilerin hayatını kolaylaştıracak bir proje yapmayı hedefledik. Etrafımıza onların gözüyle baktığımızda yürürken başımıza karşıdan gelebilecek darbelere karşı nasıl önlemler alabiliriz diye düşündük. Bu fikir çerçevesinde yapay zeka destekli ultra mini kamera ile işlev kazanan sensörlü bir başlık yapmayı planladık. Başlığımız görme engelli kişiye uyarıcıya belli bir mesafe kala 3 dilde dur diyerek uyarı verecek ve başına gelebilecek darbelere karşı önceden kişiyi uyarabilecektir. Böylece farklı milletlerden görme engelli bireylerin hayatlarını kolaylaştırmayı ve onları olası tehlikeler karşısında koruyacak tedbirler oluşturmayı hedefledik.
Merhaba, ben Elif Cengizsiz. Çevremizdeki görme engelli bireylerle yaptığımız sohbetler ve konuyla ilgili literatür taraması sonucu görme engelli kişilerin etrafındaki uyarıcılara karşı koruyan belirli ürünler olduğunu, ancak bu bireylerin kafa ve boyun hizasındaki uyarıcılara karşı koruyacak yeterli bir ürün olmadığını gördük.
Merhaba, ben Muhammed Ali Bozkurt. Görme engelliler için hazırladığımız proje şu an yapım aşamasındadır. Proje materyalleri kask, mesafe sensörü, kamera, hoparlör, batarya ve Arduino Uno'dur. Kamera kaskın üst kısmına, hoparlör siperliğin alt kısmına, mesafe sensörü siperliğin üst kısmına, Arduino Uno ve batarya da kaskın sol ve sağ kısımlarına yerleştirilecektir. Bu kask görme engelli kişinin başına gelebilecek darbelerden korumak için Türkçe, İngilizce ve Arapça dillerinde dur komutunu verecektir. Projemizin yapım aşaması bu şekildedir.